Şu havada.
Ne diye?
Sizi çekeyim mi? Erişte keseyim
Şu havada erişte,
Haftaya asla görür.
şu havada erişte kesenleri çekeyim.
Olsun.
Kaburga da bizim kaburga.
Yapma bize diler, yapma bize
İyi mi lan? Sınırımız yok.
Görüyor musun işte?
Kaynalar koşturuyor.
Kaynanalar nasıl iş yapıyor? Gelinler de dairede oturuyor.
<laughs> Erişte kesiyorlar.
Seninki benden beklerdir. Annem bak erişte kesiyor. Anaplamın oradadır.
Ha.
Güveniş şey Atilla.
Böyle kaynanalar bulunur mu? Ya.
Sebat'ın orada da kesseydi.
Onu da atardınız. Atardınız.
Ha işte.
Niye gezmediniz?
Bunlar kesmiyor.
Burada ne yatıyordunuz?
Onun var mıydı?
Çimeşin üstüne ne yatıyordunuz?
Ata biniydiniz.
Ata biniydiniz.
Herhalde yani. Orayı biz gezmeye gittik.
Allah yazlar.
Ha işte erişte mi kesecek?
Adam acı şey yapsan yardım ederler.
Sarımsağını ektik.
Samsan ektik.
He. Daha başka da bir şey yoktu.
Kaynasını örüyor yazık.
İyi kaynasın.
İyi.
Dağlar dağladı bizi.
Gören ağladı.
Gören ağladı bizi.
Görüyor musun? Manilerin de var.
He?
Manilerin de var.
Manilerin.
Yemeğe girdi var öyle türkü çağırırlar. Biliyor musun?
Kabak ektik nereye çağırır?
Babam dirdi. Kadir almaya gitti öldürecek.
Abam da
Bazı şeyde kadın elinde çığırıyorlar ya köy kadınları.
Hadi Melili bir türkü söyle.
Ne söyleyeyim?
Yok bütün zor kersi bağlandan gelsin çıksın. <laughs> Lan onu söylerdi. Yengem de bahçeye biber ektim de kız mı girem mi girem. Ne zaman gelecek benim herifim? <laughs> O da daima çağırırdı.
Ya hiç atmadıydın la şeyi. Dur şimdi kim bakacak?
O da karı daima çağırırdı.
Bakalım sizi kim tıklayacak?
Hiç tıklayan da
Belli olmaz.
O da kadı daima çağırırdı.
Sevdiği yazar söyler.
Sevgi saygı var.
Ha, tabii.
Şimdi hiç yok. Gene bizlerde var. Bizden
Onu böyle
Keseceğim.
Eskiden hiç yok.
Keseceğim.
Kimse kimsenin yanına varmıyor.
Bu da çıkıyor mu?
Çıkmaz olur mu? Ne şeylerle iş yapayım Melik Akgül. Kimdir şuna Almancı diye.
Allah.
Onun toprağın içinde.
Bir de Mela iş görmüyor diyorlar. Bir de bana iş görmüyor diyorlar. Bak hele bak.
<laughs> Ha işte oturuyor diyorlar öyle.
Ha beni di beni di. Şu Neşe görsün beni bir oturuyor diyorlar.
Adam bak nasıl
Ha dedi.
Neşe edin neşe.
Neşe di Neşe. Görmüyorum bak ben tozun içinde torpağın içinde göreyim bak hele.
Ulan.
Bitiremediniz hamuru diye.
neler yapıyorlar neler.
Sıla. Nasıl göreyim bak. Dedim böyle oturuyor belleme.
Şimdi kızım ezerdim ezik vallahi.
Hastalığına rağmen.
Hı.
Dün mantı, bugün erişte.
Ulan kalın teyzem de yapıyor mu diydi.
Ha öyle di. Sıla.
Sinan.
Oraya ben açarım sen öyle.
Hı?
Gezeyim dedim. Sıla baksın bana akşam.
Kardan adam oldular.
He, tozdan adam oldu bir de çalışmıyor dedim çalışayım mı diyeyim dedim. Sıla bana baksın oldu mu? He, ev varınca kara kız koyacağım dedi. Neyse bir görsün bir. O da
Necla'ya neler saldım neler.
sırayı kızdırıyor. He.
Neler.
Siz ne örüyorsunuz bacım? Hadi güle güle hadi Allah'a emanet.
Selam söyle. Selam söyle.
Bunların selamı var. Aleyküm selam hadi bunların selamı var.
Çuğdular la.
Nerede kaldı bacı?
Az az.
Az az.
Şunu götür ana. <laughs> Soğudum adam avucumu çağırıyor.
Ya şunu yapar mısın?
Benim de şura var.
Ne yenge soğudum ağrıyor.
He he bir açın.
Ondan sonra ilk şey kır, bunu da oraya as.
İlken kara kızına yaptığınızı kır. Gezdiğimiz nereden şey oldu lan?
Herkes laf dolandırıyor bize de.
Hep laf dokandırıyorlar.
Şunu niye kesmedin anne şunu niye
Kıskanıyorlar kız mı?
He?
kesmedin?
Kıskanıyorlar mı ne örüyorlar?
He.
Azıcık.
Tatilde gezdiniz diye.
Erciyes'te atların yanında.
He lan?
Keserim tamam.
Sebep bir daha istek yapsana.
Neyse fazla takılmayalım senden gene de.
Niye?
Millet kıskanıyor, olmaz öyle.
Yok yok, istek çıkarsa.
Bu sene geçti bitti.
Bahar mı yapar gayrı, bahar mı yapar? Antalya'ya.
<laughs> Yol parasını alırım. Bunda senden.
Ama şey götürür, neydi kızı sizin adı?
İsmail.
İsmail götürür beni. Dedemi sevdim.
Düğünü yapacak mı? Düğünü yapacak mı?
Yapacak. Kayadan olan o, an olan. İflah olmazlar ben ölürüm de, dertten kuzum, kuzum.
Evet, bunda nasıl ayak giderdi la? Ne? Bunda nasıl ayak giderdi?
Gidiyorum, gidemiyorum, Bilemiyorum.
Aşık diyeyim, diyeyim işte. Bunda oynanırdı oğlum. İsterlerdi la.
Ses de güzelmiş bak.
Söyleyelim aman aman aman. El şapkatsana.
<laughs> Güzel söyledim. Bak sesin de güzelmiş. Niye söyle?
Açalı çıkacak mısın sesi?
Düşmesi lazım bunun.
Böyle yerleri var.
Onun yeri var. Düşmez.
Kemerin kolları nasıl duruyor değil de.
Yok.
İyi sağlam.
Daha bunun üstüne ev yapıyorlar.
Eski adamlar iyi anlıyormuş bu mimarlıkta.
Daha bunun üstünde ev yapıyorlar.
Ama abam buraya bakışal yaptı dedi.
Ha.
Üç gözü. Şurayı,
Bizim şurayı da Çolak'ın Kadir'le Hürleman'ın İbrahim yaptı evi.
Seninki kemer değil Gülük Bebe.
Aşağı kemeri de
Seninki kemer mi?
Yok, bizim aşağı böyle.
Kör çavuş vardı zaman kirmenin kocası o yaptı.
Evin içi normal.
Kemerleri de o yaptı.
Abam buraya bakışal yaptı dedi.
He.
Şu arkayı da Çolak'ın Kadir yaptı.
Ama bu iyisi iyi oluyor biliyor musun? Böcek falan düşmez çamdan falan. İyi olur bu.
Beton.
Aynı ters tavan yapmışsın gibi. Duvarlar çok güzel.
He.
Bizim aşağıda kemer böyle.
Bizim gelin imrenirdi o.
Ha işte
Samanla.
Ha.
Tertemiz böyle kemer. Anne nasıl iyi buram halı diye.
Serin de olur herhalde.
He?
Serin de olur değil Gülük Bebe?
He.
Kemer orası. Abam öyle dedi. Oraya, orada, oraya yerleştirmiş.
Biri burada.
Yunus Emre yani.
Oraya babasıyla dövüşmüş. O da babasından ayrı dövüşmüş. Oraya küsmüş. Oğul oraya tek başına ev yapmış.
Habbebe mi dirdi onu rahmetli?
He.
Yok. Hacı Bektaş tarafından geçerken. O aslında Yunus Emre yatıp yatmadığı bilinmiyor. Böyle birkaç mezarı var. Oradan geçtiği için türbe yapmışlar. Hani mezarı var değiller.
İşte abam öyle dedi. Babasıyla da dövüşmüş. Oraya küsmüş gitmiş diye.
Bunlar üç kardeş.
He.
Üç olur mu? Yedi kardeş.
Yedisini
Lan Yedi kardeş o.
Yunus Emre mi? Ha, bilmiyorum. Anladın siz nasıl bir şeymiş.
Yedi kardeş, yedi kardeş.
Ben üç.
Bak nasıl bak, bir orada bir.
Bir orada, İki.
Bir de oraya gitti. O babasından ayrılmış o ya. Bir de Kırşehir'de var. Bir de Nevşehir'de var.
Kim kız bunlar dedikleriniz?
Dedeler dede.
Ha, türbeleri mi sayıyorsunuz?
Evet, türbeleri sayıyor.
Ha.
Türbeleri değil. He.
He. Hasan Emmi türbesi var bir de. Hacı Bektaş var.
Gülüm gibi senin dediğin Hacı Bektaş Veli.
He.
Bir de burada var ya.
Yok, senin üç dediğin hangisi? Hangisi oluyor?
İşte bunlar dedim.
Ha.
Mesela şeyini bilmiydim.
Yok, hepsinde var.
Şu orayla şuraya bir de Hacı Bektaş'ı bileyim Ha.
Bunlar yedi kardeşmiş, yedi.
Hacı Bektaş'ı bileyim üçünü.
Yedi kardeşmiş bunlar.
He, doğru.
İşte kulüplerinde bize şey dediler. Bunlar Hasan Emmi türbesini dediler.
<laughs>
Bize de öyle Hacı.
Hacı Bektaş Veli. Gittiniz mi Hacı Bektaş'a hiç? Gittiniz mi?
Ana gitti bir kere.
Telefonun var mı yok mu ana?
Yok anam.
Yok mu?
Benim telefonum.
Benim telefonum yok.
Benim telefonum.
Bacımın telefonu.
Efendin geliyor aldır bari.
O da ona geliyor.
Efendisi de öyle demiş. Ben sana telefon alacağım, çocuklarımı alırım.
Çekmiyorum, tamam, gel gel.
Sen neye kaçıyorsun? Sen de çık.
Gel gel.
YouTube'a atıyor ya videoyu.
Atarsan atsın. Aa, Allah çok ağzımız aldı, gözümüz kurtardı.
Canım.
At.
Attın sen.
At diyorsan at.
Tüm dünya izliyor sizi.
Varsa izlesin. Allah'ıma şükür ağzımız aldı, gözümüz kurtardı.
Olabilir de ondan bir şey olmaz.
Vallahi.
Bir şey satılıyor değil mi?
Kim alıyor?
Abi de ses geldi ya şuramı buramı.
Bura.
Şu telefondan.
Allah'ıma şükür. Birinden bir iş yapacağımız yok. Anası peçeteyi ver. Doğru. Hani şey yaptık ana kestik ya bu kavurma, şey kavurmayı kavurun.
Ha?
Kestik ya dedim kavurmayı kavurun ana dedim.
Kavur he. Şuradan mı alacağım?
Tüpte kavur. Küçük tüpümüz var. Onda kavur.
He.
Kapıda kavuramaz ana.
Yok yok.
O ocağın.